Dikkat edin, bu ekonomik kriz değil, kıyamete doğru gidiliyor. Dikkat edin, bu ekonomik kriz değil, kıyamete doğru gidiliyor. iki bin on dokuz Ocak ayında Süleymancı cemaatine son manevi seti açtırdılar. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edebilmek için. Açılan son manevi setten azap melekleri yeryüzüne dağılıyor, rahmet melekleri geri çekiliyor. Öyle bir an gelecek ki bütün dünya kıyamet kopuyor zannedecek. Bunu da bu ülkede bilerek yaptılar. Ekonomik kriz değil. Süleymancı cemaati ve hepiniz onlara destek verdiniz. Bütün Türk milleti olarak Adana bölgesinde destek verdiniz. Hatay'ın Erzin ilçesinde tamamladınız. Bundan sonraki gelecek olan bütün belalar, musibetler, hastalıklar, kıtlık, hatta kıyametin kopması bile işin bahanesi. Bu yeryüzünde yok olduğu gün, kıyametin koptuğu gün. Bu nedir? Devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler doğrultusunda doğruluğun simgesi. Bütün İslam orduları, peygamberler, veliler, salihler bunun için mücadele vermişler. Ne yazık ki bu ülkede devlet, millet bir olup büyük bir zevkle yok ettiniz. Siz bununla kendinizi yok ettiniz. Üstünde şeriatın kılıçları var. Bu ne demek? Bütün Türk milleti ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze diye alarm verildi. Koskoca ülkede yediniz bitirdiniz, bir tane vatansever bırakmamışsınız. Bırakmış olsaydı bunu görse kıyameti koparırdım. Alarm verilmiş bu ülke ve bütün insanlık tehlikede diye.